Haberin ve eğitimin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Alperen ASPAR. Bugün sizlere dün Ziya Selçuk'tan aldığımız süper bir son dakika haberini açıklamaya geldim. Ziya Selçuk okulların açılacağı tarih hakkında bize bir bilgi verdi ve şöyle bir açıklamada bulundu. Okulların Şubat'tan sonra, yani on beş Şubat'tan sonra açılacağını söyledi. Biliyorsunuz ki haftayadan itibaren üç haftalık bir tatil programı başlıyor öğrenciler için. O süreçten sonra da online eğitimden yüz yüze eğitime geçileceğini söyledi. Tabii ki bu e, tamamen bütün eğitim programına hani herkes eskisi gibi okula gidecek demek değil. Yani ikili ikili günlerde tekrardan periyotlar halinde çağırabiliriz tarzında bir açıklamada bulundu. Zaten biliyorsunuz ki yarı özel ve e, tam özel kurumlar geçen hafta izni alabilmişti. Artık onlar da eğitim sürüyor. Yani bu on ikinci sınıflar ve sekizinci sınıflar için olan eğitimlerden genelde bahsediyorum. Kurs merkezleri falan açık ama yüz yüze eğitimde inşallah Ocak, yani Ocak tatilinden sonra Şubat'ın on beşi gibi başlayacak ve başlarsa da yine kademeli olarak başlamayı düşünüyorlar. Tabii ki eğitim görevlilerin ve hocaların da aşılanması gerekiyor bu süreçte. Biliyorsunuz ki biraz zor bir süreç, hani pandemiden dolayı öğrenciler okulda hastalık kapabilir veya hastalığı taşıyabilirler. Bunun önüne geçmek için de tam olarak aşılanmanın yapılması gerekiyor. Umarım en kısa sürede açılır ve okullarınıza kavuşursunuz. Çünkü eğitim bayağı aksadı bu süreçte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.